Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Güzelliği böyle güneş de var. Şöyle bir göstereyim dedim size. Çok güzel duruyor. Bulutlar, gökyüzü, yeşil. Hepsi bir arada. Hava bugün güzel ya.
Ne de kötü olmuş ya.
Ya.
Vallahi baksana.
Yem yese biraz iyi olacak da.
Seni.
Neyse biraz yiyor gibi sanki ya.
Yok. Baksana.
Acık yem at da belki yer o şeyle.
Ne de kötü ya. Bu da ölür, ben sana diyeyim.
Baksana çok kötü olmuş herhalde ya.
Gidici.
O bence tüye girme şeyi değil herhalde.
Suya girme değil.
O hastalanmış.
Bu hastalar.
Acık buğday atsana, o biraz yiyecek sanırım ya.
Buna sıçtılar şey.
Acık dağınık biraz at buğday da.
Dün şey işte yumurta şeyi kabuğu yiyorlar ya. Ondan bembeyaz. O gidici ya. Ulan bir adam gibi bir şey alamayabilir ya. Şuna bak. Pili bitmiş bunun. Kurumuş.
Onu geri şeye koy bari kafese.
Kuş kurumuş. Hava güzel Allah'tan da.
Evet.
Yayasına bak. Yumurtaları canlı zaten.
Baksana yürüyemiyor bile ya hayvancağız. Yavrum benim, ne oldu sana kuzum ya?
Ya şey yumurtlamadı ya.
Hı? Ne oldu tatlım benim ya? Şuna bakın arkadaşlar ya.
Bu kuş yumurtlamadı ya. Baktın mı öbürki?
Gelin de. Bu hasta. Böyle şey yapınca biraz toparlıyor.
Yok ya, neresi tutacak?
Kaba kulaklıymış bu ha şey.
He?
Kaba kulaklı gibi duruyor. Kulak şeyleri, tüyleri de var oralarda.
Yok o. Pili bitti be.
Sen gitme, sen gitme. Git, git geri. Git. Yürü. Hiç yürümeye bile ferin yok. Yem yemedin kaç gündür.
O tüyden değil o ya.
Evet, tüyden olsa öyle olmaz ya.
Baksana.
Dur.
Ağzına bak onun bir. Belki çiçek hastalığı neyi vardır. Şöyle güneşten çekeyim sizi.
Acayip tüye girmiş ya.
Ha?
Acayip tüye girmiş ya.
Ama yem yemezse hasta olur ki. Can ceresi kalmaz onun. Yok yani. Ağzını açık sen onun yem atsana ya. Evde besleyerek şey yapıyorduk, yem yediriyorduk ya. Öyle sen onun ağzına biraz yem koy. Sen yedir.
Dur. Dur oğlum, dur, dur ya. Ağzında da bir şey gözükmüyor ya.
Ona azıcık yem yedir yem. Sen yedir elinle.
Tüy nerede?
Azıcık uçun da sonra ot yiyin.
Kalkıyor mu?
Evet.
Kalkmayan hangisi? Sadece kaşayla siyah kalması gerekiyordu ya.
5 tanesi kalkmadı. Ha?
Kaşayla siyah kalması gerekiyordu ya.
E onlar değil mi kalanlar?
Hangisi oydu ya? Eski dişi mi?
Kalkmayanlar yaşlı olan mı? Yavru oynayacak ha, sana söyleyeyim. Abim minnak oynayacak.
O mavi, mavinin yavru mu şu?
Ha ha yavru. O şey diyecek. Taklatmaya çalışıyor.
Bak dönmeye başlamış abi beyazın yavrusu.
Evet.
Ha bunu uçması lazım.
E kaldır o zaman onu da. Takla atıyor bak o. Şşş, yoruldu o indi. O inince bak öbürler dinliyor. Şşş. Zaten birisi indiği zaman hepsi şey yapıyor ya. Neyse bir daha kaldırırız.
Dişiye bak.
Bir daha kaldırırız. Aferin size. Aşklarım benim. Güneş geldiği zaman şey yapıyor, parlatıyor. Güneşe gelmesin bari.
Dişiye bak. Yavru gel.
Yoruldu herhalde. Elleme konsun ya.
Yok yorulduğundan değil o. Bunun uçması gerekiyor. Ne yapalım?
Tam hepsini o şeyle kaldırırız.
Bunun uçması gerekiyor. Daha o siyah. Ya o dişi yeniden uçacak. O dişiyi de Arap'ın eşini de uçurdum ben bu sefer. Böyle şey yeniden uçurdum.
Evet. Ay bulutlar ne, gökyüzü ne güzel görünüyor ya.
Bu sefer paşayla Arap'ı bırakacağım sadece.
Diğerlerinin hepsini kaldıracağım mı?
Ha. Yumurtayı biraz yıkayayım. İki eşi uçuyor.
Aa, ikisi eş mi?
Ha.
Aferin size.
Köyden gelenle eşi oldu da. Erkek. İki uçsunlar. Ama bu dişinin kanadı niye böyle olduğunu anlamadım.
Ya işte çok bantlı durdurmanın zararları.
Bak geldi.
Böyle ata ata inecek biraz.
Evet.
Ama kanatlarda hiç ses de yok.
Hayvancağızın kanadı açık duruyor. Nasıl çarpsın? Yan yana gelemiyor ki kanatlar.
İşte şey var, kanatlarda boşluk var.
İşte bant çok durdurdum bantı. Kaçacak diye. Ama
Böyle böyle açılacak.
evet.
Açıldı gerçi de. Bak. Bu dişi yumurtayı yapınca daha güzel oluyor. Bak kafayı kaldırıyor.
Biraz yedirdin mi yavruya yem?
Kapı geri açılmış.
Ha?
Kapı geri açılmış.
Yavruya biraz yem yedirdin mi?
Bir iki tane açılmadı.
Bir iki tane değil ya, biraz yedir. Evde beslediğimiz gibi.
Yiyor bu hayvan. Yavru sanki topalıyor ayağını. Baksana.
Siyah yavru mu?
Ya. Siyah ya. Ayakları da şey olmuş hep. Bak toprağa basıyorlar ya.
Ha.
Paçaları toprak olmuş.
Çamurda şey yaptılar ya o gün, yağmurda yıkandılar ya ondan.
Damlayan yeri bak buraya su orada bir yer var. Vidanın olduğu yerden damlıyor.
Evet. Kış günü ama hava bugün güzel, iyi, yumuşak. Güneşin de olması güzel oldu. Böyle temiz bir hava var.
Ben biraz daha yükseltmek lazım.
Bak gene şey oldu ya. Odaklamaya çalışıyor, puslu gösteriyor ondan sonra.
Bence ayağında bir asama var ya.
Bak bakayım niye öyle yapıyor.
Bilmiyorum.
Bir tut da bak.
Nerede la?
Bu taraftalar, arka tarafa geçtiler. Orada yine martılar yukarıda. Bayağı martı var bulutların orada.
Kıçını kaldıramıyor ki şu. Kalsın o.
Gene ikisi buraya indi.
Kalsın. O ikisi kalsın.
O tarafa gitme, kedi olur bak.
O ikisi kalsın.
Kedi gelir bir de ham yapar sizi. O tarafa gitmeyin. Gel. Gel yavrucuğum, bu tarafa gel, bu tarafa.
Beyaza bak. Vallahi kafayı kaldırıyor neredeyse.
Ya o taklacı taklacı takla atacak, ben söylüyorum, sen beni dinlemiyorsun ama.
Oo, sürüsüne bereket.
<laughs> Ay ben yerim sizi ya. Kurban olurum ben size. Çok güzeller ya maşallah.
Nereye gidiyor bak bak. Siyah bak hele.
O nereye gitti de geliyor oradan?
Ne kuş? Bak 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 bak. Dalların arasına şey diyor. Dallara konacak. Kalk dala.
Hayır hayır hayır, gel buraya. Gel, aferin. Yavru yoruldu herhalde. Ya tamam, sallayıp durma, insinler ya. Sonra biraz dinlensinler, bir daha kaldırırız.
Büyük siyah da kalsın değil mi erkek?
Evet.
Buralar atmadı.
Yok daha şimdilik atan yok. Hepsi burada.
Bu yavru değil ki.
Tamam sallayıp durma azıcık, insinler, elleme, yoruldular. Sonra bir daha kaldırırız.
Aman çatıya.
Şşş. Dönün geri.
Aferin.
Aferin. Aferin benim kuzularıma.
Koca koca koku.
Söz dinliyorlar. Güzel çocuklarım benim.
Şeye bak.
Paşa, güzel oğlum. Yaşlandı.
Aferin lan. Siyah erkeğe bak. Uçacağı belliydi canım bu erkeğe.
Yavru yoruldu bak.
Ha.
Yine oğlum in gel. Ha, biri indi. Biri inince hepsi iniyor zaten.
Canımızı yiyeyim.
Onunla da inecek.
Tam çamın dibine. Heh. Tamam.
Bir tek oğluşum mu kaldı şimdi?
He?
Bir tek bizim oğlan mı kaldı?
O numune zaten.
O alçaldı, o da konacak. Sonra biraz dinlensinler, azıcık yem ver.
Ondan.
Sonra birazcık daha kaldırırız.
Aynen. Şu insin de öyle yem verin.
Evet.
Bak şey bile, Arap bile kalktı, gördün mü?
Bulut geldi güneşin. Evet. Güneşin önüne bulut gelince hava şey oldu biraz.
Bir. Yok. Cacık.
<laughs> Cacık dedi baban sana bak.
Bir tane olmaz.
Baba cacık dedi sana, karışmam ha.
En az 3 veya 4.
Taklaları sırala. Hadi oğlum.
En az 3 veya 4.
Hadi yavrucuğum göreyim seni. Baba sana cacık dedi, karışmam bak. Ay kurban olurum ben sana ya. Güzel oğlum. O istediği zaman çok güzel taklalar atıyor.
O yumurtaya yattı mıydı daha şey olur.
Evet.
O yumurtaya yattı mıydı daha güzel olur. Sakın sabunu gibi oralar atmaya kalk.
Yok atmaz o. O güzel oğlum atmaz.
Hı. Hı.
Oradan mı inecek? Çamın altına girdi değil mi yine?
Aynen çamın altına yok.
Dolanıyor, girecek çamın altına da yerini tam tutturamıyor. Bak ay geldi. Gördün mü? Orada takla atıyorsun yavrum bak. 4 tane taklattın orada.
İşte orayı belledi. Çamın altına girersem diyor şey derim.
İşte çamın altına girdi, orada taklattı. 4 tane attı taklayı. Şey yapamadım. Şu bir de şu ağaçla geldi.
Aynen. Boş inmiyor.
Evet. Dedesinin torunu. Rüzgar çıkmaya başladı. Şu bulutlar bak şey güneşin önüne gelince hemen soğudu. Hava.
Şeyi bulamadım ya.
Neyi?
Kanadı şeyini.
Attın mı yoksa?
Yok. Kovanın altına gitti herhalde.
Yere düşmüşüdü ya o.
Herhalde kovanın altına düştü.
O kovanın yanı başına düşmüşüdü. Altına gitmiş olabilir. Evet dostlar. Hava bu kadar güzel ve bulutlar, şeyler çok güzel görünüyor.
Bu kadar da var ya.
Sizce de öyle değil mi? Bence çok güzel. Yani böyle çok değişik bir görüntü oluyor böyle. Benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle ağaçların böyle mavi ve ağaç dalları şey gibi. Aynı tablo gibi. Şu ağacın böyle durması.
Ya bu kuşa sen elinle biraz yedir hayatım, şöyle 5-6 tane.
Yiyemiyorum ben.
Yok bir iki şey yapıyor ama sen elinle yedir gene de ona. Karnı doysun bir. Enerji, en azından enerji toplasın. Sen o tabureyi niye oraya koydun ki? Ben orada nasıl oturayım?
Oraya oturursun diye.
Orası uzak.
Nereye oturacağım?
Aa, buraya.
He?
Çamın dibine.
Mustafa Gil'in oturduğu yere mi?
Oraya da olabilir, bu tarafa da olabilir. <laughs> Korkak tavuk bunlar. Bak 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 bak. <laughs> Maymuncuklar. Maymuncuklar. Ya beyaz oğlumu sen beğenmiyordun babası, gördün mü? O seni yanıltacak.
Aman herif kim bekleyecek hemen diyor.
Allah gibi seni yanıltacak o. Ya bu nasıl tüye girmek ki bu yavrucak böyle oldu ya?
Ha?
Bu nasıl bir tüye girmek ki bu yavrucak böyle oldu?
O tüye girmeden değil ya, onda başka bir şey yok.
Bence de başka bir şey var. Buldun mu kınayı?
Kovanın altında herhalde.
Bak bugün şeye gitseydin işte Halkalı pazarına. Alsaydın ilaç oradan ne güzel olurdu. Ya da şeye, Edirne Kapı'ya.
Emine oraya verince paranın, hadi adam 200 lira derse.
E dersin ne yapalım?
Bu internetteki ilacı alayım diye şey diyorum ben.
Ya şimdi almayacaksan bir hafta sonra, 15 gün sonra daha da pahalanacak.
He, şimdi 200 alırsam.
Yani dolar arttıkça her şeye zam geliyor. Yemlere de gelmiştir gene zam. Ama muhabbetlerin şey yemi de az kaldı.
Ha. Usta kendilerini çarpmazlar.
İyi oldu bak, temizlendi tabanı.
Taburemi getirsene, ben azıcık oturayım. Piş.
Oldu mu?
Korktular.
Buraya yatan yatar.
Bugünlük de bu kadar dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Nereye oturacağım?
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.